Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e on üç Kasım Cuma günü hangi ürünler geliyor? Teker teker inceliyoruz. Buyurun başlıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar da yapacağız beraber. H P on dört inç laptop. İçinde Windows on var. Fiyatı dört bin beş yüz lira. Maşallah diyoruz. BİM'e bilgisayar gelsin gelsin derken arkadaşlar son teknoloji uzay çağı bilgisayarı getirmişler. Tekrar ediyorum. Fiyatı dört bin beş yüz lira. Devam ediyoruz. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Oppo A beş iki bin yirmi cep telefonu. üç ayrı rengi var. Fiyatı iki bin üç yüz lira. Buna da bir maşallah. Dijitsu otuz iki inç uydu alıcılı R D televizyon bin lira. Bunlar gerçek resmi kataloğundan arkadaşlar. Heyfer kablosuz şarjlı dikey süpürge dokuz yüz lira. Maşallah diyoruz bunun da fiyatına. H P Pavilion Gaming dört yüz kulaklık, bir kulaklık iki yüz lira. Yine H P'den Gaming dört yüz çanta yüz seksen lira. iki yıl garantiliymiş arkadaşlar. Fermuarı bozulduğu zaman garantiyi gönderiyor musun acaba? Devam ediyoruz. H P Pavilion Gaming iki yüz mouse yüz otuz lira arkadaşlar. İçinde altın devreler var. Sony marka V C iki yüz Bluetooth kulaklık yüz elli lira. Maşallah maşallah. Philips PowerLife G C iki bin dokuz yüz doksan buharlı ütü iki yüz altmış lira. Bu arkadaşlar en kaliteli ürünlerden bir tanesi marketlerde. iki yıl garantili. Yani Philips ütülerden şaşmayın diyorum. Devam ediyorum. Fakir şarjlı el süpürgesi iki yüz otuz lira. Yani şu ana kadar anlattığım ürünleri alırsanız sekiz bin liraya yakın para ödüyorsunuz. Maşallah maşallah demeye devam ediyoruz. Şarjlı saç sakal favori düzeltici elli lira. Aprilla marka arkadaşlar. Kumtel'den konvektör ısıtıcı iki bin wattla çalışıyor. iki yıl garantili yüz kırk lira. Elektrik parasını da babanız veriyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fakir Frida saç kurutma makinesi yüz lira. İşte o çok istenilen ünlü katlanır yatak geliyor arkadaşlar. yüz doksana doksan santim üçe katlanabiliyor. Fiyatı yüz seksen lira. Çok önemli ve gerekli bir ürün. Dijital yazı tahtası Starcom'dan, üzerine yazıyorsun, tek tuşla siliyorsun. Fiyatı otuz lira. Plastik sandalye. Arkadaşlar bunu artık evlerde duşakabinin içeride de kullanmaya başladılar. Bir de buna Napolyon sandalye diyorlar. Bahçelerde de kullanılıyor. Fiyatı altmış lira. Koridor barfiksi seksen ikiye yüz otuz santim elli lira.
Oval dikiş kutusu on lira. Bebekler için örme eldiven altı tane modeli var arkadaşlar. Çok şirin görünüyor hepsi. on beş lira. Kız ve erkek çocuklar için kazaklar. Mavi kazaklar, pembe kazaklar. Tanesi on sekiz lira. Gayet uygun. Işıklı çocuk çizmeleri otuz lira. Peki neresi ışıklı arkadaşlar? Göstereyim. Şu üzerindeki şu kısım tokalar ışıklı arkadaşlar. Tanesi otuz lira. Büyük boy A B S valiz en sağdaki yüz on beş lira. Orta boy A B S valiz e, ortadaki yüz lira. Ve küçük boy A B S valiz sol taraftaki doksan lira. Ama sadece siyahlar gelecek. Diğer renk gelmeyecek arkadaşlar. Kamuflaj sırt çantası. Üzerinde beş tane cep varmış. Fiyatı kırk lira. Çok amaçlı dolap altmış, yüz yetmiş beş, otuz bir buçuk santimetre. Çok güzel arkadaşlar. İki tane kapağı var. iki tane çekmecesi var. Fiyatı iki yüz otuz lira. Marketlere gelebilecek en kaliteli dolaplardan bir tanesi bu. Kumtel Dinamik Ankastre set bin lira. Almayan varsa alsın arkadaşlar. Ve geldik mutfak ürünlerine, çeyizlik ürünlere. Arden marka on sekiz parça seramik yemek takımı. Arkadaşlar bu porselen seramik, ortası mermer desenli, kenarlarında altın yaldız var. on sekiz parçanın fiyatı iki yüz lira. Bakın ne kadar güzel bir görüntüsü var. Yakın mesafeden görelim diye bu resmi koydum. Fiyatı iki yüz lira. İkili dikdörtgen kaseleri de altın yaldızlı yirmi sekiz lira. Aynı takımlar arkadaşlar bunlar ama ayrı satılıyor tabii, fiyatları farklı. Kayık tabaklar altın yaldızlı on beş lira. Gondol altın yaldızlı yirmi üç lira. Salata kasesi altın yaldızlı yirmi beş lira. Normal kase altın yaldızlı yirmi lira. Altılı pasta tabağı altın yaldızlı yetmiş lira. Katlı kurabiyelik altın yaldızlı otuz yedi buçuk lira. Ve arkadaşlar ahşap standlı büyük gondol geliyor. Meyve tabağı, salata tabağı her türlü kullanılabilir. Servisçi kullanılabilir. Fiyatı otuz lira. Ama bu çok güzel bir ürün. Bakın başka resimleri de var, onları da görelim. Şöyle çaprazdan görelim. Bakın ağacın üstünde asılı duruyor tabak. otuz lira. Şöyle bir bakalım. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bence bir evde bulunması lazım.
Chef's marka yanmaz yapışmaz tek fiyat ürünler. on iki santimetre tencere, on dört santimetre tava, on dört santimetre sahan. Bunların her biri arkadaşlar on altı lira. Bekar evleri için, yeni evli çiftler için olabilir. Bonera çift kulplu cam kapaklı tava yirmi sekiz santim. Bu arkadaşlar bir tava. Yani bakıp şekline tencere zannetmeyin. Kırmızı renkli bir tavaymış. İki tane kulbu varmış. Fiyatı yetmiş lira. Bonera normal tava yirmi sekiz santim. Kulbu tel şeklinde. Fiyatı elli lira. Ve tek fiyat düzenleyici ürünler geliyor. Yumurta kutuları, saklama kutuları, sepetler, tanesi yedi lira. Lav marka tereyağlık geliyor arkadaşlar. on lira. Altı plastik, üstü cam. Chef's marka tek fiyat bıçak çeşitleri. Her biri sekiz buçuk lira. Dekoratif ağaçlar. Tabii ki canlı ağaçlar değil arkadaşlar bunlar. Tanesi on lira. Lav marka altılı ayaklı tatlı kasesi yirmi beş lira. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. İçinde şerbet veya puding düşündüğünüz zaman şöyle baktığınız zaman altı tane yirmi beş lira, gayet de uygun. Ve çamaşır kurutmalı Casilda Home'dan, ortasında mandal yeri var. Fiyatı altmış lira. Naturlove'dan fincan ve demlik seti. Bunlara piyasada Çin çayı set deniyor arkadaşlar. Üstündeki fincan iki yüz yirmi mililitre, altındaki demlik üç yüz mililitre. Fincanın üzerinde papağan deseni var, baskı var ve palmiye yaprakları var. Üstündeki demlikte palmiye yaprakları görünüyor. Yeşil rengi var. Bir de mavi rengi varmış. Onu da artık markette göreceğiz. Fiyatı kırk lira. Rakle marka konseptli meşrubat bardağı. Ne konsepti var üzerinde? Güzel renkli kuşlar koymuşlar arkadaşlar. Ve ağız kısımları renkli. Tanesi yedi buçuk lira. Kamuflaj desenli ürünler geliyor arkadaşlar. Polar bere boyunluk. Bakın boyunluk olarak kullanabiliyorsunuz veya bağcını sıkıp bere haline getirebiliyorsunuz. on lira. Yine kamuflaj desenli avcı eldiveni, kar eldiveni olarak da kullanılabiliyor. Tanesi yirmi beş lira. Kamuflaj avcı yağmurlu medium, large, X large bedenleri var. kırk üç lira. Kamuflaj desenli çoraplar kırk kırk dört numara arasında yedi lira. Çorap da nasıl oluyor? Oluyormuş. Avcı çizmesi kırk bir kırk dört numara otuz lira.
Ve geldik en güzel ürünlere. Kadın kapüşonlu, fermuarlı, Well Soft Sweat. Small, medium, large ve X large bedeni var. otuz sekiz lira. İki ayrı rengi var arkadaşlar. Ve Leton marka çok bekleniyordu. Çok su yazılıyordu arkadaşlar. Ve beklenen marka Leton marka kadın tam fermuarlı Moonline Sweat medium ve large bedenleri olacak. Leton marka fiyatı kırk lira. Erkeklere yok mu? Tabii ki var. Kapüşonlu sweatshirt medium, large, X large Leton marka kırk lira. Erkek trekking bot kırk bir kırk dört numara arasında siyahı gelecek arkadaşlar. Kahverengisi gelmeyecek. elli lira. Kadın kapüşonlu kadife spor takımlar. Pembesi var, laciverti var. Small, medium, large ve X large bedenleri var. altmış lira. Erkek kadın eşofman takımları. Small, medium, large, X large bedenleri var. Tanesi kırk lira. Şeritli simli pançolar geliyor. yirmi lira. Yakından görelim diye bir resim daha koydum arkadaşlar. İnce şeritli yirmi lira. Pomponlu ev terlikleri geliyor. yirmi beş lira. üç ayrı rengi var. Sütyen yıkama topu geliyor. dört lira. Kadınlar için el çantası. üç ayrı rengi var. on beş lira fiyatı. Erkekler için el çantası. Dikey fermuarlı, iki bölmeli yirmi lira. Gezer marka bebek pandufları yirmi birden yirmi dört numaraya kadar on sekiz lira. Lisanslı pijamalar kızlar ve erkek çocukları için üç ayrı rengi var, otuz lira. Ve çocuk kol saatleri on üç liraya yeniden geliyor arkadaşlar. Barbie balerin bebek geliyor otuz lira. Şöyle bir resim daha görelim. Fiyatı gayet uygun. Çocuk lollipop lastik toka setleri geliyor yedi lira. Bebeğin marka. Piccolo Mondi'den oyuncak güzel evim geliyor. dört ayrı şekli var, yetmiş beş lira. Buna da maşallah diyorum arkadaşlar. Artcraft'tan dondurma oyun hamuru seti. Bakın özel makinesi var, kalıpları var. Dondurma yapıyor çocuklar rengarenk. Sonra plastik külahlara yerleştiriyor. Fiyatı otuz lira. Artcraft'tan kinetik oyun kumları, inşaat öğreten var. on beş lira. Bir de cupcake yaptıran var.
on beş lira. Ve Bim Kırtasiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ortaokul tüm dersler soru bankası beşinci sınıf, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflar için tanesi on lira. İlkokul tüm dersler soru bankası bir, iki, üç, dört, yedi lira. Al çocuğunu sevindir. Tabi sevinmez buna, oyuncağı sevinir. İlkokul tüm dersler yaprak testleri beş lira. Unutulmayan masallar. Pinokyo, Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses, Fasulye Ağacı. Bir de buradan göremediğim bir masal daha var arkadaşlar. Kitapların tanesi dört lira. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden Değerler Eğitimi Karma Kitapları. Tanesi üç lira yirmi beş kuruş. Maceracı Kaşifler kutu oyunu, bilgi yarışması kutu oyunu, kutusu yirmi beş lira. İşte bu ürünler on üç Kasım Cuma günü Bim market raflarına geliyor arkadaşlar. İçlerinde çok güzel ve uygun fiyatlı ürünler var. Ben Ahmet Şentürk. Sizlere bu videoyu bilgilendirme amacıyla çektim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.